Hepinize selamın aleyküm arkadaşlar. Ben çok iyiyim. Siz iyi misiniz? Ee, bugün size çok önemli bir şeyle geldim. Çünkü neden mi? Arkadaşlar, şöyle Shadow Shadow çıkardım arkadaşlar. Ve e, şu Luç Domdom Luç dokuz yüz doksan dokuz yazdım ve Shadow çıktı. Shadow. İlk mythic e, fruit'im olabilir arkadaşlar. Şimdi bunu trade'lemeye çalışacağım sizlerle birlikte. Güzel bir şey verirler mi bilmiyorum. Hemen şöyle trade'leyelim. Birisi geldi mesela. Gölge Shadow. Spider. Eee Not White. Bir şey vermiyor. Bakacağız şimdi hala. Şöyle. Hayır tabii ki de. Shadow Trade. Shadow Trades. Şöyle gerçekten çok mutluyum şu an. Shadow'da Venom'un altında. Şimdi kontrol falan falan şöyle. Rebo e, Venom'a geliyordu. Kontrole geliyordu. Şeye geliyordu. Gölge Shadow geliyor muydu ya? Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonunda bu kadardı. Ee, beni izlediğiniz için, beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Ama beğenirseniz yorum yapın. Yorum yapın. Beğenin lütfen. Görüşürüz.